on dört Mart Tıp Bayramı'ydı. Gerçekten orada e, aslında başka görüntüler beklerdik. Hekim Sen ve Türk Tabipler Birliği greve gidileceğini açıkladı. Ve arkadaşlarımız bir V T R hazırladı Tıp Bayramı'nda.
Bakalım.
E, orada Taksim'de Cumhuriyet Anıtı'na bir çiçek bırakmak istediler. Bakalım neler yaşandı.
on dört Mart Tıp Bayramı'nda doktorların önünü kesiyorlar.
Hadi Çelengi bırakacağız.
Gözaltına almaya çalışıyorlar.
Haydi.
Bu ayıptır.
Ayıp yani.
Bu utanmazlıktır.
Hadi arkadaşlar bırakın. Hadi bırakın, bırakın, bırakın. Açın yolu, açın yolu. Açın yolu.
Sizin annelerinize, babalarınıza bakan
Biz işgal altında kutlandı. İşgal altında bin dokuz yüz on dokuzda.
Ya kardeşim şuraya çiçek bırakacağız. Ondan sonra gideceğiz. Bu nedir ya? Bu ne rezilliktir ya?
Haydi arkadaşlar yüklenin, yüklenin. Haydi bakalım.
Evet, neler söyleyeceksiniz? Tıp Bayramı'nda yaşanan görüntüler bunlar. Keşke bunları görmeseydik diyorum ben.
Yani Türk Tabipler Birliği'nin olduğu her yerde her görüntüyü görürsünüz. Türk Tabipler Birliği'nin kesinlikle kapatılması lazım. Türk Tabipler Birliği'nin açık olduğu her gün bizim sağlık çalışanlarımıza, hekimlerimize hakarettir. Türk Tabipler Birliği mutlaka kapatılmalı. Yani geçmişte tabii e, değerli bakanımız onun da çok kıymetli çalışmaları oldu ancak biz Bekir Bozdağ'dan iyi çalışmalar bekliyoruz bu konuda.
Hı hı.
Allah aşkına siz şimdi Rusya'da, Almanya'da nereye giderseniz, Amerika'ya da gitseniz böyle bir Türk Tabipler Birliği olsun ikinci gün kapatırlar. Şimdi Türk Tabipler Birliği niye kapanır diyorum. Türk Tabipler Birliği'nin başındaki kişi Öcalan'a özgürlük isteyen kişi. Terörist başı Öcalan'a özgürlük isteyen platformun kurucu üyelerinde.
Hı hı.
Ermeni soykırımını kabul eden birisi. Türkiye'nin uluslararası mahkemelerde yargılanması gerektiğini, savaş suçu işlediğini söyleyen bir kadın. Şu anda tabiplerimizi temsil eden kişi bu. Bakın mesela ben size söyleyeyim. Hendek olaylarında devleti katliam yapmakla suçladı bunlar. Bunlar böyle insanlar. Bakın bunların yönetim kurulu üyelerine bakalım Türk Tabipler Birliği'nin. Vedat Bulut diye birisi var. on beş Temmuz sonrası K Y K ile ihraç edilen FETÖ'cülere sahip çıkan bir kişi. Mesela Onur Naci Karahancı diye birisi var. Yine oranın merkez e, e, konseyi üyesi.
Hı hı.
D H K P C'li Nuriye Gülmen ve Semiha Özakça'nın tahliyesini istemiş. Mesela orada birisi daha var. Savaş bir halk sağlığı sorunudur diye P K K yanlısı bildiriye imza atan kişilerden birisi de Halis Yerlikaya.
Hı hı.
Bu da onların merkez komite üyesi. Allah aşkına.
Bunların oradaki bulunan kişilerin teröre sempatileri var. Türk Tabipler Birliği Türkiye'de kesinlikle kapatılması gereken bir kurumdur.
İdeolojik bir yapılanma.
İdeolojik yapılanmanın ziyadesinde Allah muhafaza bölücü bir ideolojiden bahsediyoruz yani. Türk Tabipler Birliği böyle bir kurum. Bunu unutmayalım. Yani bizim o kıymetli e, tabiplerimizin ülkesi için, vatanı için kalbi atan, ciddi mücadeleler veren o kıymetli insanları bu konuda ayırıyorum. Türk Tabipler Birliği böyle bir kurum değil. Bunu unutmayalım. Mesela bakın, Zeytin Dalı operasyonu oldu. Ben getirdim, notları aldım.
Hı hı.
Türkiye'nin terör ile mücadelesini savaş olarak nitelendirdi bunlar. Savaş dedi. Terörle mücadelemize savaş dediler. Mesela Gara'da on üç tane şehit verdik. on üç kişi hayatını kaybetti diye onlara başsağlığı diliyoruz dediler. P K K terör örgütüne kelime yazmadılar. Ya siz Türk Tabipler Birliği olarak niye oradaki insanlarımıza şehit diyemiyorsunuz mesela? Niye P K K terör örgütünü kınayamıyorsunuz? Çünkü onların destekçisisiniz. Destekçisi olmayan bir insan bunu diyemez ya. Abdullah Öcalan'ın Özgürlük Platformu'nun kurucu üyesi, Türk Tabipler Birliği'nin başkanı. Bunun sağlıkçıyla ne alakası var? Bakın bu kurumun kapatılması şart. Türkiye'de bir kanun çıkması lazım. Terör seviciliği yapan bütün kurumlarda bulunan kişiler anında ceza almalı ve gerekiyorsa o kurumlar kapatılmalıdır. Bakın hükümetin aleyhine olanlardan bahsetmiyorum. O demokrasiyle ilgili bir şey. Ama sen P K K seviciliği yapıyorsan, terör örgütünün başının seviciliğini yapıyorsan bunun cezası olmalı. Bu kadar rahat olmamalı. Mesela terör örgütü hastanelere saldırdı Afrin'de. Orada on üç tane sivil hayatını kaybetti. Sen Türk Tabipler Birliği olarak niye bir açıklama yapmadın? Hastanelere niye saldırıyorsun ey terör örgütü diye? Gıkları çıktı mı? Hayır. Ama bunların olur olmaz devletin yapıp yapmadığı olaylar hakkında bildiri yayınlıyorlar. Bakın. Çok enteresan bir şey söyleyeceğim. Yıl iki bin on beş, Y P G'nin ee, sözde eş başkanı olan Asya Abdullah'a ödül verdi bunlar ya. Barış, Dostluk ve Demokrasi Ödülü. yirmi beş yıldır terör örgütünde Y P G'nin sözde eş başkanı. Ya Allah'ınızı severseniz yani bu kurumların acilen kapatılması şart. Bakın bunlar Türkiye'ye zarar. Bunlar Türkiye'deki iç karışıklıklarda, Türkiye'deki yapılacak Allah muhafaza yanlış hadiselerin içerisinde mutlaka yer alabilecek e, nitelikte olan yerler, sivil toplum örgütleri. Bunlar bizim kıymetli tabiplerimizi mümkün değil te, e, temsil edemez. Öyle bir durum söz konusu olamaz.
Sağlık çalışanları çok kıymetli, onları ayırıyoruz dediğiniz gibi bu durumdan, ama bu birliğin içindeki farklı bir yapı.
Bu kurumun hemen kapatılması lazım. Gerekenin yapılması lazım.
Bunların olduğu her gün, bakın sadece e, hükümet açısından bahsetmiyorum. Bunların tabiplerimize de çok, çok ciddi zararları var. Onların haklarını savunmak noktasında, onların isteklerinin yapılması noktasında hiçbir şey yapmıyorlar. Varları yoğulları siyaset. Kendilerini yerden yere atıyorlar. Zaten biliyorsunuz bu solcularda, komünistlerde bu iş çok meşhurdur. Yerlere aslında ciyak ciyak bağırsınlar. Aynı şekilde burada da yapıyorlar. O, bu da onların büyümüş halleri. Ama bunların içerisinde bakın size tekrar üstüne basarak söylüyorum. Asya Abdullah denilen Y P G'nin sözde eş başkanına bunlar ödül veriyor.
Bu gerçekten altı çizilmesi gereken bir husus.
iki bin on beş yılında
Çok önemli bu söylediğiniz.
Barış, Dostluk ve Demokrasi ödülü veriyorlar.
iki bin on beş yılında verilmiş bu.
Evet. Abdullah Öcalan'a terörist başına özgürlük istiyor bunlar. Ya Allah aşkına bu demokrasi falan değil. Bu bizim Türk tabiplerimizi de temsil edebilecek bir durum değil. Yani ismine de yakışmıyor Türk Tabipler Birliği. Alakası yok mu bunların? Ne Türklükle ne tabiplikle hiçbir şeyle alakaları yok. Acilen bu kurumların kapatılmasını şart diye düşünüyorum.
Peki bakalım bu grev sonrası, grev kararı sonrası neler yaşanmış? Onun da bir V T R'si var, verelim, üstüne konuşalım.
Bakalım.
Sağlık ocağında randevu aldığımız M R S'de Doktor Muhammed Bey ve diğerleri gelmiyor. Hiçbir doktor yok ve herkes bağırıyor. Doktorlar grevde olduğunu söylüyorlar. Herkesi mağdur ediyorlar. Bir ilaç bile yazılmıyor.
Hemşire değilim ben. Anestezi uzmanıyım. Elini çek. Ee, bir de neye lütfen buyuruyoruz abi? Doktor dinlenme odasından neden çıkıyorum ben?
Ben buranın başhekimiyim.
Tamam.
Tamam mı yani?
Evet.
Vakaları almadınız.
Hayır.
Acil vakalar alınıyor şu an.
Ben anestezi doktoruyum. Acil ve elektif ben karar verebilirim.
Veremez.
Bugün ameliyatlı olan hastalar geri gönderilmiş.
Ben mevcut odamdan çıkarılamam. Doktor bey, burası sizin tapulu malınız değil.
Bir amire karşı nasıl davrandığı ortada, görevini yapmamış, hastasının başında değil, içeride acil vakalar var ve hastaların hepsi hayat tehlikeye girmiş. Suç işliyor, hemen hemen paketleyin. Tamam, hemen alın, hemen alın.
Hemen, hemen direkt bakanlığa biz bunu bizim direkt göndereceğiz.
Tüm Türkiye'ye gönderin, mahkemede hesaplaşırız.
Evet, neler söyleyeceksiniz? Grev kararı sonrası yaşanan görüntüler bunlar.
Ya senin Hipokrat yeminin nerede? Mesela böyle bir saçmalık olabilir mi? Acilde insanı almamak ne demek?
Zaten grevde acildeki işlemler devam eder.
Ya böyle bir şey olabilir mi?
Onlar durdurulamaz.
İyi o zaman savcı hakim de ben grev yapıyorum desin. O da davalara bakmıyorum desin. Cinayete de bakmıyorum, ona da bakmıyorum, buna da bak. Herkes istediği gibi bir hayat sürsün desin. Öyle bir şey olabilir mi? Bir sağlıkçı acildeki bakacağı insana ben sana bakmıyorum diyebilir mi? Şimdi Duygu Hanım, Allah aşkına bir, bir empati yapalım.
Mümkün değil, yasal değil.
Ailemizden bir büyüğümüz, annemiz, babamız, eşimiz, dostumuz, abimiz, en yakınımız. Götürüyorsunuz hastaneye. Acilde bakmayacak. Ve o bakmadı diye Allah korusun vefat etse.
Allah korusun.
Ya insan aklını kaybeder. Aklını kaybedebilir bir insan. Niye? Bu grev yapacaklarmış. Ya böyle saçmalık olabilir mi? İnsan sağlığıyla dalga geçilebilir mi? Bu tabipliğin, doktorluğun, Hipokrat yemininin neresine sığar bu? Evet tabii ki bir hakkınızı isteyebilirsiniz. Gidin hakkınızı hukuki yollardan savunun ya. Devletin size göstermiş olduğu eylem yapabileceğiniz, protesto yapabileceğiniz alanlar mevcut. Konferans salonları var. Tutun buraları, konuşma yapın. Varsa bir sorununuz dile getirin. Ya yazık günah değil mi acildeki insana bakmıyorsunuz? Ya şuradaki yaşlı amcaya bağırış şekillerini görüyor musunuz ya? Affedersiniz hayvana bağırılmayacak şekilde o insanlara bağırıyorlar orada. Ya bunun bir cezası olması gerekmiyor mu?
Olması gerekiyor. Zaten grev dışındadır aciller.
Yani evet biz doktorlarımıza son derece saygılıyız.
Yani grev olsa dahi acil müdahaleler yapılır.
Bir de doktorluk son derece saygın bir meslek.
Evet.
Yani bizler doktor dediği zaman hepimiz her doktor için farklı bir gözle bakarız. Onların yaşantı tarzına, evet yani canımız onlara emanet.
Canımız onlara emanet yani.
Bu Türk Tabipler Birliği'nin acilen kapanması şarttır. Bu militan kadrolaşma Türk tabiplerine çok ciddi zarar vermektedir. Bunun bir an önce önüne geçilmesi lazım.
Evet. Peki devam edelim.
Ya bir de şöyle düşünsenize. Farz edin ki ölümcül bir hastalığınız yok ama yine acile gittiniz.
Hı hı.
Yani şimdi ben e, gecekondu bölgelerinde maddi durumu düşük olan vatandaşlarımızın bölgelerinde bir aylı gezmiş bir kişiyim. Oraları biliyorum. Ya insanlar bir hastaneye gelebilmek için yol parası veriyorlar. O yol paraları onlar için çok önemli ve çok değerli. Belki çocuğunu alıyor geliyor. Belki onu oraya getirebilmek için bir masrafta bulunuyor. Belki o maddi imkanı yok, tekrar geri dönecek. Birçok insan bunu görüyoruzdur. Yani bazen gittiğimiz zaman hastanelerin kapısında bazı insanlar şehir dışından gelir, banklarda yatan uyuyan insanları görürüz maddi durumu için kötü olduğundan dolayı bir yere gidemeyen. Bunları yaşayabiliyoruz. Hepimiz görüyoruz bunları.
Görüyoruz. Evet, haberlerini de gördük.
Ya Allah aşkına o hastaneye gelen insanın maddi durumunun ne olup ne olup olmadığını bile bilmiyorsun. Senin saçma sapan grevin yüzünden o insanların oradaki o sıkıntısı, o derdi belki daha da katlanacak. Bu insanlık değil. Git protestonu yap. Eylem yapacaksan yap. Ama devletin sana gösterdiği alanlarda yap. Demokrasiyle yönetiliyoruz zaten. Ama nedir bu insanlık dışı davranış? Ben bunu kabul etmiyorum. Allah korusun yani benim ailemden birisi orada vefat etmiş olsa ondan sonra kıyameti koparttı. Niye kıyameti koparttı? E, tabii kıyameti kopartırsınız. Sen grev yapacaksın diye benim ailemden birisi ölecek mi yani? Böyle bir saçmalık olabilir mi? Evet.
Peki gerçekten çok hassas bir nokta sağlık. Dediğiniz gibi vatandaşın mağdur olmaması gerekiyor.
Evet.
Burada önemli olan.